Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator iki bin on dokuz yeni bir mod denemesi yapacağız. Bu seferki modumuz F S on dokuz J C B ekskavatörünün toprak kazma modunu beraber yükleyeceğiz ve deneyeceğiz. İlk olarak bilgisayar sekmesinden belgelerim sekmesine geliyoruz. Buradan My Games klasörüne tıklayıp Farming Simulator iki bin on dokuz dosyasını açıyoruz. Burada Mods klasörünü açarak indirdiğimiz modu buraya taşıyoruz. Daha sonra bu klasörü kapatıyoruz. Bilgisayarımızı bir kere yeniledikten sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Buradan normal kariyer menüsünden sizin hangi kayıtlı oyunda yapmanızı istiyorsanız biz üçüncüyü yapacağız. Tıklıyoruz. Burada modlarımız çıkıyor bizim. Modlarda yüklediğimiz modu arayacağız burada. Bakın şurada çıktı J C B J S yüz otuz L C modeli. Buna çift tıklayarak tiki aktif ediyoruz ve oyunu başlat diyoruz. Oyun şu anda başlatılıyor. Evet, şu anda oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet, oyun şu anda yüklendi. Hemen başlat diyoruz. Buradan P kısmına tıkladığımızda market seçeneğine, daha önce şu buldozeri denemiştik. Bunu videolarımızda bulabilirsiniz. Buradan hangi menüde olduğunu bulmamız lazım. Evet, şöyle çıktı. Ancak şu anda resmi yok. Çift tıklayalım bakalım. Evet, karşımıza şu şekilde geldi. Hemen satın alıyoruz ürünü. yüz yetmiş beş bin dolar. Bir adet de başlığına satın alalım şöyle. Buna kadarmış. Bu da bin iki yüz avro. Bunu da satın aldık. Hemen ürüne gelelim. Satın aldığımız. Evet. Önce motoru çalıştıralım. Evet, sesini görüyorsunuz. Gerçek tasarıma yakın olmuş. Hemen iç tasarımını size gösterecek olursak şöyle standart sade bir tasarıma sahip ürün. Arka tarafı da bu şekilde gözükebiliyor. Hemen ön tarafını takalım ürünümüzü.
Q'ya bastık, açtık. Ve toprağın parçasını toprağı işliyor mu? Yeni modellerde toprağı işliyor ancak bu modelde işlemiyor. Çalışalım bakalım. Hemen Sketch bölümünde bazı şeyler var. Kapı böyle açılabiliyor gördüğünüz gibi. Ayrıyeten bir özellik koymuşlar özel. Ancak büyük ihtimal burada işlemiyor diye gibime geldi. Bu şekilde açılınca alabiliyor gördüğünüz gibi. Ancak bazı kapılar açılmıyor. Bazı şeyler var. Bunun da şu şekilde gelebiliyor. O ayrıntı da güzel olmuş arkadaşlar. Altı işliyor mu acaba, orayı deneyelim hemen. Ses ve hemen hemen gerçek üzerinden aynı arkadaşlar. Çok arkadaşlar. Şöyle açalım, aşağı inelim. Ama maalesef etmiyor. Yeri esseymiş herhangi bir yeri daha iyi olabilir. Ancak normal ürünler, buğday vesaire daha iyi.
Yavaş yavaş ilerliyor. Evet, bugün J C B J sekiz S yüz otuz L C Excavator modunun mod incelemesini yaptık. Şöyle motoru durduralım. Siz de istediğiniz modları yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.